Arkadaşlar merhaba, hepinize kanalıma hoş geldiniz. Gene çılgın ilk ilk kez böyle bir şey oluyor. Videoyu başlarken birinciyim ya. Bakın bakın şu tacı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani arkadaşlar. Evet, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. İki yıldız dur. İki yıldız. Aha bak kimler geldi. Gel lan senin ağzın. Evet tamam, güzel, yıldızı yedik. Yıldızı puanımızı artırıyor. Bakın arkadaşlar, altı ortada sayı var. dokuz bin dokuz yüz işte artıyor. Onu işte bakın o aldığımız puanlar ya da yediğimiz. Aha bakın. Şu. Aha aha aha. Hayır ya abi, böyle şeyler bizi küçültüyor. Hayır lan, evet gel lan senin. Aa. Ya böyle ya abi, birincilik bizden gitti. Hayır yapmayın bunu bana. Oo, birinci biz kapacağız herhalde. Bin işte binlerde bir fark var. Onları toplarsak birinci oluruz. Dur lan. Evet gel. Sen benim dur, en büyüğünü aramaya çalışalım. Ama büyüyünce sıkıntısı bu işte. Büyüyünce küçülüyor. Yani çok yavaş gidiyor. Pardon, ne küçülüyor. Hayır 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 ya. Bulamadık ya. Evet hadi bakalım. Gel. Gel. Lan büyük neredesin? Lan oğlum nerede bu? Gidemiyoruz, dur. Evet aldık. Bir tane daha alıyoruz yıldız ve kazanıyoruz. Hayır lütfen beni değme lütfen. Lütfen beni değme. Oh be, uzaklaştı. Oo, birinci gene biziz. Daha yeni gördüm valla. Of of of, ye ye ye. Tam tamına dokuz bin. Hadi lan büyük biri gelsin. Evet Allah razı olsun. Gel lan sen de gel lütfen lütfen. Lütfen gel. Lütfen bak. Lütfen diyorum bak. Abi birinci olduk ya. on bir puan toplamışız. on bir ne ya? <gasps> Aa, sizlerle konuş. Ay. Of ya, böyle bir şey olmaz olsun. Hayır lütfen lütfen lütfen. Oo, daha hala kralım. Allah gel lan, sen mi beni küçülttün? Gel lan seni mahvedeceğim. Yıldız ye, ben seni yiyeyim ye. Aferin. Lan niye küçülttün? Ne güzel on bir bindik ya. Ye ye yıldızları ye. Senden intikamımı alacağım ulan. Gel. Gel lan gel. Gel. İkisini bir arada yiyoruz. Hadi lan. Köşede sıkıştırmaz mıyım ben sizi? Oo büyük. Hayır. Sakın, evet evet evet. Oho çok güzel büyüme. Çok güzel bir büyüme arkadaşlar. Evet hadi. Hadi oğlum hadi.
Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Oo. Abo kaç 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 kaç. Abi şaka yapıyorum. Gerizekalı bu beni niye yemedi ki? Abi ne kadar azdır ya. Geç geç gel. Gel. Gel yavrum benim. Ben bunu yersem var ya, üç gözlü var ya. Ben bunu yersem kesin birinci olurum abi. Gel lan, ben seni mahvetmez miyim, gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Evet aferin aferin. Lan niye yok ettin ya? Ben onu yiyecektim. Evet hadi bakalım, gel gel bakalım gel. Hayır abi ben şey yapmak istiyorum. Dur. Aferin yıldız yiyin yıldız. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Oo krala bak. Yok kral değil, bakalım neler olacak. Dur dur dur. Yıldızımı yeme bak. Yıldızımı yeme. Ben de seni yerim lan. Yıldızımı yeme deme dedim. Öyle dedim değil mi? Ya sözümü dinlemeyen bak böyle olur işte. Evet hadi bakalım. Aha kaç kaç. Kaç. Abi büyüyünce tek sıkıntısı ne? Çok yavaş gidiyor. Çok. O burada bayağı yıldız geldi ha. Hadi bakalım. Evet. O orada da var. Hayır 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 abi bak ben senin boyunda değilim. Boyunlu olan birini ye. Dur hadi lan kaç. Aa! Lan ne hemen küçük şey oldun sen ya. Bu şekilde olunca da biliyorsunuz zaten ne oluyor. Hayır. Sakın yeme abi. Ne yapacağız lan? Hayır hayır hayır. Sakın sakın. Dur ben şunu yiyeyim ya. Bunu yiyince kesin büyürüm abi. Oo, efsane bir büyüyüş. Gel lan ikinizi yersen var ya. Olur biter ya. Vallahi ya. Kral kesin ben. Şimdi kral dokuz bin dört yüz otuz. Ha, artıyor. Gittikçe artıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Oha sakın ha. Dur lan ben de bunu alayım. Hayır kaç. Kaç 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 abi kaç kaç. Aferin. Hayır ya hayır. Abi ya ne güzel devam ettiriyorduk ya. Bütün hevesim kaçtı ya. Yuh. Nasıl bir anda geldi onu ben de anlamadım. Oha şuna bakın ya. Bütün ekranı kaplamış. Yuh. on bir, on bir bin olmuş. Evet yakında on iki bin olacak. Ben de olacaktım ona ama bir tane. Neyse. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.